Kierkegaard'ın meşhur bir sözü vardır. Tanrı benimle ne kastetmiş olabilir diye. Bu sözün farkındalık oluşturması için seanslarda kullanılan şekli ise insanlar sizi nasıl tanımlar ve siz kendinizi nasıl tanımlarsınız yorumudur. Böylelikle kişi hem odağını kendine yönlendirerek farkındalığını artırır hem de Sokrates'in deyimiyle kendini tanıyarak meşguliyetini özüne verir. Mesela kendisini sınırları bilen biri olarak tanımlayan kişiyi ele alalım. Sınır bilme eylemi özel hayatın bizzat kendisine ve eşlikçilerine de ayrı konfor sağlayan ancak bundan rahatsız olan kişileri de içinde barındıran bir durumdur. Sınırlarını bilen birisine hayatın sınır tanımayan bir çevre tayin etmesi kuvvetle muhtemeldir. Çevre o kişide sınır kavramını edimleyecek, kişi de sınır tanımasaydım nasıl bir ben olurdum noktasını keşfedecek ve acaba o haline de razı olup olmayacağını sorgulatacak. Birey psikososyal gelişim dönemlerinde sınır kavramını edinmediyse eğer rahatsız olduğu şeyleri dile getirmekte zorlanabilir. Belki yüz ifadesi, mimikleri değişebilir ama ancak hayır diyemez. Yaşanılan olaylara daha tepkisel bir dönüt verebilir ve aşırı duyarlılıkla her şeyi kendi üzerine alınabilir. Eğer bu durumu tolere edemezse sınır konusunda daha çok sınanabilir. Burada da bir başka sınır problemi karşımıza çıkar. Başkasının sınav kağıdına kişi kendi kalemi ve silgisiyle müdahale edemez. İnsan en çok da ailesine karşı sınır koymakta zorluk yaşar. Çocuğun en basit bireyleşme olgusunu aile saygısızlık olarak değerlendirir. Zaman içerisinde fiziksel ayrılıklar yaşansa, hatta araya mesafeler girse bile aile duygusal ayrışmaya müsaade etmeyebilir. Bir nevi ayrılsak da beraberizi yaşarlar. Duygusal ayrışma her iki taraf için de zor olabilir. İnsanın canını acıtır, burnunun direğini sızlatır belki ama kalıcı bir acı değildir. Burada sağlıklı ayrışma tüm ilişkilerdeki problemi kurtaracak bir hamledir. Bunu da birey kendisini tanıyıp güzel bir üslupla ifade ederek gerçekleştirebilir.